Herkese merhaba. Bugün akran zorbalığını önleme ve müdahale strateji, stratejilerinden bahsedeceğiz. Eğer çocuğumuz zorbalığa uğruyorsa bu durumda hızlı ve etkili bir müdahale gereklidir. Çocuğumuz zorbalığa uğradığında veya bunu söylediğinde durumu ciddiye almalıyız. Çocuğumuza sana inanıyorum, güvendesin mesajını vermeliyiz ve hemen müdahale etmeliyiz. Zorbalığın etkileri zaman içerisinde artabilir ve çocuğumuza psikolojik sağlığına etkilerde bulunabilir. Bu yüzden durumu zamanında çözmek önemlidir. Eğer zorbalık okulda gerçekleşiyorsa okul yönetimiyle durumu paylaşmalıyız. Okul zorbalıkla ilgili önlemler almak ve çocukları korumak için bir plan geliştirebilir. Zorbalık yapan çocukla da uygun bir şekilde iletişim kurulmalıdır. Okuldaki rehber öğretmenden zorbalık yapan çocuğun ebeveynleriyle bizim için bir görüşme ayarlamasını rica edebiliriz. Bu görüşmede zorbalık yapan çocuğun davranışları yüzleş-, yüzleşmesi sağlanmalı. E, fakat zorbalığı yapan da bir çocuk olduğunu unutmadan uygun bir şekilde çocukla ve ebeveynleriyle iletişim kurmak önemlidir. Zorbalığa uğrayan çocuklar duygusal olarak aslında zorlu bir süreçten geçerler ve bu yüzden, e, çocuklarınıza duygusal destek sağlayın ve onlara sevgiyle sarılın. Zorbalık hakkında bilgilendirme yapmamız için çocuğumuzun aslında zorbalığa uğra-, uğramasına, e, gerek yok veya buna tanıklık etmesini de beklememize gerek yok. Çocukların akran zorbalığıyla başa çıkabilmeleri ve bu durumu önleyebilmeleri için sahip olması gereken bazı beceriler vardır. Onlara bu becerileri kazandırmak ise ebeveynlerin görevidir. Öncelikle çocuğumuzla etkili iletişim becerilerini öğretmek zorbalıkla başa çıkmalarını kolaylaştırır. Çocuklar kendiler, kendilerini düzgün bir şekilde aslında ifade edebilirlerse zorbalıkla da kend-, zorbalıkla karşılaştıklarında kendilerini çok kolay bir şekilde ifade edebilirler. Ve aynı zamanda çocuğumuza hayır demeyi, kendi sınırlarını koymayı öğretmek zorbalıkla başa çıkmanın en önemli yollarından birisidir.